Günaydın. Yüzüm gözüm her tarafım şiş. Ee, yeni kalktım çünkü. Şimdi bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün evdeyiz. Hiçbir şey yapmayacağız ama yine de yapacağımız çok şey var. O yüzden size çekmek istedim. Çünkü elimde kalan stok videolarım bitti. Ve arada böyle alternatif videolar da olabilir diye düşündüm. Neyse artık kalkmam lazım herhalde. Saçımı toplamıştım. Sırf video çekeceğim diye. E, güne başlayalım o zaman. Yoksa ben hiç bu yataktan kalkamayacağım. Ve işime gelir aslında kalkmamak. Ama yapacağımız çok şey var. Bugün kurabiye yapacağız. Odamızı toplayacağız. Çünkü odam şu an acayip dağınık. Hani hayatımda odamı bu kadar dağınık görmemiştim bence. Ha, edit yapmamız lazım. Oy. Kafamda bir aylık program yaptım arkadaşlar ve bir tane video iptal olduğu için onun yerine bunu çekiyorum. Ee, o bir aylık plan bir şekilde oturacak yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani öyle ya da böyle ben o gün bir video çekip koyacağım yani. O yüzden bugün onu çekiyorum. İptal olduğu için. Keşke olmasaydı. Çok güzel bir video olurdu. Ben üstümü giydim. Şöyle. Bunu şey için almıştım. Sinema için almıştım. Eras Tour sineması vardı. Onun için almıştım da. Evde duruyor yani. Evde tişört niyetine giyiyorum işte. Ne yiyeceğimi bilmiyorum ve sıkıldım artık bir şey yapmaktan sabah sabah. Aslında yapmak istediğim bir şey vardı. Ee, ama onun malzemeleri eksikmiş. Evde yok yani malzeme ve şu an çıkıp almak için o kadar üşendim ki. O yüzden omlet yapacağız. Patatesli. Yemekler yenildi, karnım doydu ve bu yüzden çok mutluyum. Şimdi dişimi fırçalayacağım. Ee, sonrasında oda toplama var. Aslında öyle belirli bir planım yok ama yine de kafamda bir taslak var ve o taslağa göre gidiyorum. Ee, bence oda toplamadan önce bir plan yapsak <laughs> iyi olur aslında.
Tamam. Şimdi benim aldım. Şöyle bir şeyim var arkadaşlar. Haftalık planlayıcı işte bunun adı. Adını aradım da üstte. Bunun perşembe kısmını dolduracağız sizinle birlikte. Kalemim nerede? Ya bakın odam o kadar dağınık ki size anlatamam. Çok ciddiyim ve çok rahatsız oluyorum bu dağınıklıktan. Çünkü yani hiçbir şey bulamıyorum. Aradığım hiçbir şey yok odamda. Yani delireceğim. Yakında yemin ederim delireceğim herhalde. Ve şu an tripodum üç tane kitabın üstü. O kitapları da göstereceğim. Yeni kitaplar var. Yeni kitaplar aldım. Çok mutluyum. Daha küçük kadınları bitiremedim ama bitireceğim. Yemin ederim kafaya koydum artık. Bitireceğim. Diğerlerine başlayacağım. O yüzden. Şimdi e, ilk olarak ilk olarak ben oda toplama diyorum. Oda toplamayı bence başa yazalım. Çünkü cidden gözüm yoruluyor ve çok rahatsız oluyorum. Oda toplanacak. Oda toplandıktan sonra edit için ufak bir zaman ayırabilirim bence. Yani ben edit yaparken genellikle bölüyorum. Çünkü çok uzun oluyor tek bir editi bir anda yapmak. Yani iki saatimi mi üç saatimi mi ne alıyor arkadaşlar? Bir video editi iki üç saat alıyor. Değerinizi bilin bence <laughs> yani. O yüzden e, ben editi ayırıyorum. Bence buraya edit yazayım. Bir kısmını yaparız. Muhtemelen yarısını falan yaparız. Yarısını da akşamı bırakırım. Sonrasında kurabiye yapımına geçebiliriz. Kurabiye için aklımda çok güzel bir şey var. Bir kurabiye böyle kalpli, ortasına reçel konulan kurabiyeler var ya, muhtemelen anladınız şu an. Çünkü bir ara çok popüler olmuştu. Ve ben o zaman yapmamıştım. Şu an yapasım tuttu. Ve şu an yapıyorum. Neden olmasın? O yüzden kurabiye yazıyorum ben editten sonrasına. Ya tabii ki bunlar hani peş peş olmayacak. Dinleneceğim arada, merak etmeyin. Bünyem o kadar kaldırmaz. Gitar çalışacağım. Çünkü gitarımı yenilettim. Yani teller e, yenilendi. Bir de ufak bir cızırtı vardı. Onu hallettik. E, işte eşikle oynandı. O yüzden e, birazcık gitar çalmak istiyorum. Kurabiye, gitar. Sonrasında banyo yaparım diye düşünüyorum. Aa, banyodan sonra cilt bakımı var arkadaşlar. Ya onları bir yazıyorum işte. Tamam arkadaşlar, bizim bence okey şu an. Bütün planı yaptık. Mükemmel. Ufak çaplı tripodum bu. <laughs> Arkada da büyük tripodum var ama ufak çaplı olan bu. Şuraya telefonu dayıyorum. Bunlar da üstüne koyduğum şeyler. Kitaplara bir bakalım bu arada. Çünkü ben size göstermek istiyorum. Küçük Kadınlar, bunu biliyorsunuz. Ben bunun cidden sadece çeyreği kaldı ve bilmiyorum artık okumak istiyor muyum istemiyor muyum. Aslında bitirmek çok istiyorum. Ama yani okuyacağım. Okuyacağım, okuyacağım. Vallahi okuyacağım. Sonra yeni aldıklarım var. Şu Ümit Yaşar Oğuzcan benim en sevdiğim şairdir kendisi. Şiir Denizi biri aldım. E, bunu bitirdikten sonra ikiye geçeceğim. Ya bu hayatımda elime aldığım en büyük kitaplardan bir tanesi falan muhtemelen. altı yüz otuz dört sayfa diye hatırlıyorum.
Yani öyle bir şeylerle işte. Bir de Root var. Ee, bunun hakkında en ufak fikrim yok. Yani kimseden bu kitabı duymadım. Kendim görüp arkasını okuyup almak istedim ve e, o yüzden bir fikrim yok açıkça söylemem gerekirse. Ama merak ediyorum. Ay şey düştü. Ayraçları düştü. Şimdi odanın dağınıklığını size aslında çekmek istemiyorum ama göstereceğim maalesef yani. Buna belki dağınık demeyeceksiniz arkadaşlar ama benim için cidden dağınık. Şurası özellikle, yani şurada her şeyim var. Ben, ben böyle çıkarıp her şeyi buraya atmışım. Aa, sakız, sakız çiğnerim. Alayım şunu. Yani ben her şeyi çıkarıp buraya yığmışım gibi bir şey burası şu anda. Kitaplar, her şey, her yerde. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurası da biraz dağınık. Şu küllükleri, küllük değil. Neydi bunun adı? Tütsülük. Şu tütsülükleri boşaltmam lazım. Şurası çok karma karışık oldu. Orayı bir düzenleyeceğim falan. Ama şurası çok canım sıkıyor. O yüzden hemen başlayalım. Bu şarkının aşığı oldum. Ee, paketlemem gereken kamera kasıyor. Ha. Şimdi benim paketlemem gereken böyle hediyeler var. Şunları aldık geçen abimle. Onları paketleyeceğim. İnşallah yaparım. Yaparım değil ya, yapacağım. Yap- yaparım yani. Bayağı varmış şu an bu nette. Yerde yapsak daha mı iyi olur?
Neyse sana güveniyorum abim ya, yaparsın sen.
Ya ama, ama öyle deme işte ya. Of. <laughs> Hediyeleri paketledim. Birincisi böyle oldu. İkincisi böyle oldu. Kutuydu zaten. Kutuyu kaplamak ama diğerinden daha zordu. Neyse. Oldu. Mutluyum. Ee, yoksa sinir krizi geçirecektim abim tarafından. Neyse. Sonraki planımız neydi bilmiyorum. Editti galiba. Edit yapacaktım. Şimdi odayı topladım ben bayağı bu arada. Bayağı iyi oldu oda. Hani şu anda cidden çok ferah ve tam istediğim gibi. Ee, plana bakıyorum da. <laughs> Ee, oda toplanacak. Edit, kurabiye, gitar, banyo, cilt bakımı falan yazmışım. Yani şimdi edit var sırada. Ama o kadar edit yapmak istemiyorum ki. Size anlatamam yani. Ya şu an edit yapsam yapmasam da onda çok kararsız kaldım. Ve bilmiyorum açıkçası yapsam mı yapmasam mı. Ama e, öyle ya da böyle o edit bugün bitecek. Bitmek zorunda plana göre olduğu için. O yüzden bilmiyorum.
Ya da birazcık oturup sadece <laughs> dizi izleriz. <laughs> Ne dersiniz? Çünkü cidden yoruldum. Hani hem hediyeleri paketle hem odayı topla falan. Birazcık bünyenin de dinlenmesine ihtiyaç var ya hani. O yüzden ben bence şu anlık sadece dizi izleyeyim. Ama ne izleyeceğimi de bilmiyorum. Bakarım. Olmadı YouTube'dan bir şeyler izleriz ya.
One hour later.
Kurabiye yapalım. Hadi.
Ermito dur bakayım orada. Dur. Bak burada bizim var.
<laughs> Abim konuşuyormuş. Okey. Kurabiye yapacağız. Bilgisayarımı aldım çünkü buradan çekeceğim. Oradan müzik dinleyeceğim. Çok heyecanlıyım kurabiye yapacağım için çünkü birkaç haftadır falan yapmak istiyorum. Sürekli bir şey yapmak istiyorum. Tarif bulamadım ve buldum sonunda. Başlıyoruz arkadaşlar. Ee, tarifim şu an burada. Önümde açtım. Ay. İlk olarak yüz gram tereyağı veya margarinle başlıyoruz. Katı yağ yok. Yani tereyağı veya margarin kullanmayacağız. Başka bir tarif buldum çünkü. Tarifi altı açıklamalar muhtemelen bırakırım. Yapmak istiyorsanız yapın. Yumurta, sıvı yağ, toz şeker, kabartma tozu. Nişasta var ama nişasta istediği kadar var mı? Bir su bardağı diyor. Benim buradan çok az çıkar. Muhtemelen nişastam yok. Annemi arayıp soracağım. iki dakikaya geliyorum. Arkadaşlar evde nişasta yokmuş. O yüzden nişasta almaya gidiyorum. Bir de e, ekmek alacağım. Dışarı çıkmışken onu da alayım dedim. <sighs> Çok yoruldum. Ama aldım alacaklarımı. Şimdi hepsi buradalar. Bunu kullanmıyorum. Bu gitsin artık. Bu arada ben mısır nişastası aldım. Ama açıkçası umurumda değil. İkisi de oluyor bence. Bu içine koyacağımız reçel, erik reçeli. Kırmızı olmadığını ben de farkındayım ama reçel olarak bu vardı. Annem yaptığı için bunu kullanacağım. Bunlar iki yumurta, ya bir de unumuz var. Tarifim de hemencik burada. Ee, ben başlıyorum. Arkadaşlar ben bütün malzemeleri ekledim de unu ekledikten sonra elle karıştırın diyor. Yani bu eller mi? Tamam, yapacağız. İlk önce şunu ben bir karıştırayım bence.
Arkadaşlar yaptım. Vallahi şöyle hamur tamam, hamur hazır yani bence. Bunu yuvarlayıp sonra kalp deseni açıp içine reçel koyacağım. Yes. E yap bir pansuman. İşte bu kapı, işte bu da sapı. Ben yapıp hepsini geleyim bence. Arkadaşlar bir tepsi çıktı. İki tepsi için hani bir tane fazla kalıyordu. Onu da şuraya bir yere gördüğünüz gibi yerleştirdim. Şimdi şu kaşıkla kalp yapacağız ortalarına. Onların içine de reçel koyacağız. Bu kısım biraz zor olabilir <laughs> ama umarım olur diye düşünüyorum. Fırını da açtım. Ee, yüz seksene ayarladım. Önceden ısıtılmış yüz seksen olduğu için oraya ayarladım. Ee, bilmiyorum. Bu yapana kadar o da yüz seksen olur. Şöyle iki tane yapmaya çalıştım ve <laughs> sanırım kalp şekli olmuyor. Ee, yani bilmiyorum. Bir yapamadım yani. Şöyle bastırıyorum bastırıyorum. Ama bilemedim bir yani olmadı. <laughs> Şu zaten fiyasko. O yüzden acaba sadece ortalarına daire şekli yapıp böyle mi koysak? Ne yapayım yani, yapamıyorum. Olmuyor çünkü buradan reçel taşacak gibi düşünüyorum şu kısımdan. Şu kısım tam olmuyor. Neyse o zaman biz yuvarlak açalım bence. Kalpten daha iyi oluyor. Şununla yapıyorum bu arada. Çırpma telinin arkasıyla yapıyorum ama kalpten daha iyi olduğu için <laughs> yuvarlak açmaya karar verdim. Artık böyle yapacağım. Budur. Elinden alıp dolduracağız. Çok güzel duruyor. Abi çok güzel. Şunların tatlılığına bakın. Oha, ojelerimle aynı renk oldu. Arkadaşlar çok güzel. Şimdi fırına atacağım. Fırında bayağı oldu sanırım. Bakayım ne kadar oldu. Ya evet, yüz seksen olmuş arkadaşlar. Artık atıyoruz. Şu güzelliklere bakın. Arkadaşlar çok güzel duruyorlar. Mutfak biraz battı. Bir tık ufak. Şöyle. Şöyle. Bir tık. Ama hallederiz. Aa, çok mutluyum. Çok güzel duruyorlar.
A few moments later.
Aa, çok sıcak. Abi olmuşlar. Çok güzel olmuşlar hatta bence. Artık tamamıyla piştiklerini düşünüyorum. Üstleri söyledikleri gibi pembe çünkü. Bakın çok tatlılar. Şurada yapışmışlar var ama sıkıntı yok. Çok güzeller. Birazcık soğuyacaklar şimdi, sonra yiyeceğim. Dinleyin, dinlettirin arkadaşlar. Çok güzel. Bu şarkıya acayip bir sempatim, bir şeyim gelişti. Mükemmel bir şarkı bence. Şarkının adı şu. Şimdi şu şeyleri yıkayacağız.
You don't have to lie to girls. Arkadaşlar soğumuşlar ve ben de denemek istiyorum. Ay çok güzel görünüyor bence. Altı birazcık böyle yanmış gibi. Ee, ama bence yanmadı. Bence yanmadı. Deniyoruz, çok mutluyum. Hı hı hı. Bu nedir? Bu nedir ya? Süper. Daha tek bak tek kelime bile etmeyeceğim. Sadece süper.
Uh.
Tırman. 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 Isırma lan. Telefonumu ısırma. Evet, sonunda banyoya gireceğim. Sonrasında bizim yapacağımız tek şey bir edit var. Ee, bir de gitar çalışacağım. Gitarımı bakmak istiyorum cidden. Hala bakmadım. Ee, onun dışında bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ha, cilt bakımı. Banyodan sonra. Maske falan süreceğiz ya. Benim çok bir cilt bakımım yok arkadaşlar. Ben hala öyle bir alışkanlık edinemedim maalesef. <laughs> Bir de yarın bir arkadaşımla buluşacağım. O yüzden kombin şey yapacağız. Ayarlayacağız. Çünkü biraz erken çıkacağım evden. O yüzden hani kombine uğraşmak istemiyorum. Ben gider öttü arkadaşlar. Geldim şu an ve size bahsettiğim hacim veren şey buydu, şu tokalardan. Böyle önüne klipsliyorum yani ve şöyle havaya çekiyor, biraz yükseğe çekiyor. Ee, o yüzden de güzel gözüküyor. Ee, maske yapacağız. Çünkü gözenekler açıldı. O yüzden gözenekler diyor ki maske, maske istiyorlar. Bu, bu Almanya'dan geldi sanırsam. Ben bunu kendim almadım arkadaşlar. Bu Almanya'dan geldi ama bayağı güzel ve hani bir kil maskesi bir bu, bir kil maskesi bir bu şeklinde gidiyorum banyodan sonra. Pembiş böyle rengi. Sadece burun çevreme süreceğim. Çünkü daha fazlasını sürmek istemiyorum bugün. Yap. Budur. Arkadaşlar şunu da unutmayın bu arada. Lip balm. Cilt bakıma girer mi bilmiyorum ama renksiz ya. Sürüyorum böyle. Bir de bu naneli. Acayip güzel kokuyor. Ee?
Güzel.
Güzel. Ellerine kollarına sağlık.
Eline sağlık kızım.
Kurabiyede bir kalite. Beril kurabiyeleri. Mükemmel.
Ee, gitar çalışacağız. Yep.
Ee, onu çalışacağım çünkü özledim gitarımı. O yüzden çalışmam lazım artık. Ve şeyi öğreniyorum. Bir dakika. <laughs> Notası burada olması lazım. Ee, içerim ben bu akşam. Bunu öğreniyorum. Ee, o yüzden mutluyum. Açıkçası söylemem gerekirse. Oldu.
Jay. But you have to show more respect. This is the last time.
Selam. Ee, şimdi saat kaç biliyor musunuz? on ikiyi yirmi geçiyor falan. Ve ben artık yatmam gerektiğini düşündüm. O yüzden ilk önce birazcık kitap okuyacağım, sonra yatacağım. Ay, yoruldum bugün ya aslında. Hani kurabiye yaptım, banyo yaptım falan ama bence güzel bir gündü. Ee, ben eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir bugün. Ee, bugün bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Öptüm. Bye.